Alex, Batı Avrupa'da rock müziğinin geri plandaki temel çalgıları olan bas gitar ve davulu, oryantal müziğin telli çalgıları ile birleştirerek rock türü müzikte yeni ve ilginç bir ses yaratan birkaç müzisyenden birisidir.
Bundan on yıl kadar önce oldukça uzun süre kaldığım Türkiye'de bir Türk grupla birlikte çalıştığım sırada atıldı bu fikrin temeli. Birçok saz sanatçısıyla çalıştım uzun süre. Bana saz denilen bu çalgının değişik çalınma biçimlerini gösterdiler. Sazın özünde çok akustik bir çalgı olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Saz seslerinin üzerine bazı pick-up sistemleri yerleştirdim. Sonunda...